وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره.
Serin bir yer.
Aradım da geldim. Sebzeyi bırakamadım.
Buyurun geçelim hocam. Allah razı olsun. Şuraya oturalım ya. Şuraya oturalım. Hocam nasıl uygun görürseniz.
Ne yapalım biliyor musun?
Çıkamayız. Ömer, içeri oturursak çıkamayız.
Bu tarafa geçelim.
Oraya gölge hocam.
Buraya kadar gelir zaten. Cemaat dolar.
Buyurun hocam, orada serin yer de var. Buyurun. Buyurun.
Dolar dolar.
Olmazsa zaten geçer alırız. Hocam buyurun. Bırakamıyor musunuz hocam?
Ve selamun aleyhi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Hadi kardeşlerim lütfen. Görevli memur arkadaşlardan başka diğer kardeşlerimiz safa geçsinler.
اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا. اللهم إنا نسألك يقينا صادقا. اللهم إنا نسألك توبة نصوحا. اللهم إنا نسألك علوما نافعا. اللهم إنا نسألك عملا صالحا مقبولا. اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا سليما. اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا سليما. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا شاكرا. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا طيبا. اللهم إنا نسألك أولادا عالما صالحا. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجر آباءنا من النار. اللهم أجر أمهاتنا من النار.
Allahümme ecir ihvanena minen nar. Allahümme ecir ihvanena ellezine sebekuna bil iman. Allahümme ecirni ve ecirna minen nar. Bi'affike ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffar. Ya Kerimu ya Settar. Bi hurmeti habibikel muhtar. Muhammedun sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. O da bütün hayatını bu yolda adadı. Bu milletin çocuklarına imanı ve iman hakikatlerini anlatmak için hocasının, üstadının yolunda oldu. Biz onu üç güzel vasfıyla hep hatırlayacağız. Birincisi, her şeyden önce ihlas, samimiyet ve mahfiyet. Bu üçü birleştirdiği zaman bir insanın ne kadar güzel olabileceğini bize gösteren bir büyüğümüz Cenab-ı Hak rahmet eylesin. İkincisi, ahlak-ı hamide bir insanda birleştiği zaman suret ile siretin ne kadar güzel birleştiğini bize gösterdi. Cenab-ı Hak ebediyen rahmet eylesin. Cenab-ı Hak bugün biz onu ve yanı başında mümin kardeşimizi, çünkü bugün iki büyüğümüzü, iki kardeşimizi ebediyete uğurluyoruz. Biz onları mabudi lem yezele, mahbubi la yezale gönderirken onlara yapacağımız en güzel dua, ebedi ve sermedi ahiret hayatının kapısı olan kabre girerken ağlayarak değil, gülerek girmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak hepimize ağlayarak değil, gülerek dünyayı terk etmeyi, ebedi hayatın kabir kapısından gülerek girmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Namazlarımızı kıldık. İki vazifemiz daha var. Birincisi, öncelikle haklarımızı helal etmemiz gerekiyor. Ben her iki mağfur ve merhum için soruyorum. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin.
Son vazifemiz her ikisine de hüsnü şehadetimizdir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, siz ümmetim bir insanın iyi olduğuna şehadet ederseniz cennet ona vacip olur buyurmuştur. Onun için biz ebediyete uğurladığımız bütün kardeşlerimiz için soruyoruz. Her ikisinin de mümin ve muvahhid olduğuna şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Şehadet eder misiniz? Cenab-ı Hak şehadetinizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak şehadet üzere bir hayat yaşamayı hepimize nasip eylesin. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.